Herkese merhaba. Bugün bizi biz yapan o gizemli ve inanılmaz plana, yani genetiğin temellerine dalıyoruz. Aslında bu, hayatın ta kendisinin kullanım kılavuzu. Peki sizi siz yapan o biyolojik kullanım kılavuzu tam olarak ne? Yani her bir hücrenizin içinde saklı olan ve kim olduğunuzu belirleyen o inanılmaz karmaşık talimatlar. Nasıl oluyor da bir kod bir insana dönüşüyor? İşte şimdi tam da bu yolculuğa çıkıyoruz. Hadi o zaman en baştan başlayalım. Yaşamın kodunu, yani en temel kavramları bir anlayalım. Çünkü geri kalan her şeyin temeli tam olarak burada yatıyor. Şimdi bu üç terim arasındaki ilişkiyi anlamak için şöyle bir benzetme yapalım. Dev bir kütüphane hayal edin. İşte genetik bu kütüphaneyi inceleyen bilimin ta kendisi. Genom dediğimiz şey o kütüphanedeki bütün kitaplar. Yani sizin bütün genetik talimatlarınız. Peki gen ne? O da o kitaplardan bir tanesinin içindeki tek bir bölüm, tek bir tarif gibi. Gördüğünüz gibi hepsi birbiriyle bağlantılı ve birlikte o büyük hikayeyi, yani sizi oluşturuyor. Genetik deyip geçmemek lazım çünkü bu tek bir alan değil, devasa bir dünya. Yani kalıtsal hastalıkları teşhis eden klinik genetikten tutun da DNA seviyesinde inceleme yapan moleküler genetiğe, kromozomları analiz eden sitogenetiğe, hatta genleri açıp kapatan düğmeleri inceleyen epigenetiğe kadar. Her biri bu devasa yapbozun farklı ama çok önemli bir parçasını aydınlatıyor. İyi de bu kadar çok bilgi, metrelerce uzunluktaki bir kod nasıl oluyor da gözle bile göremediğimiz hücrelerimizin içine sığıyor? İşte şimdi doğanın bu inanılmaz paketleme mucizesine yakından bakacağız. Karşınızda kromatin. Bu aslında kromozomları oluşturan malzemenin ta kendisi. Yaptığı işse akıl almaz. Metrelerce uzunluktaki DNA'yı alıp o kadar verimli bir şekilde paketliyor ki küçücük bir hücre çekirdeğine sığdırıyor. Yani gerçekten tam bir mühendislik harikası. Şimdi o genetik kütüphaneye geri dönelim. Bazı kitapların raflarda açık, sürekli okunduğunu düşünün. Bunlar genlerin aktif olduğu, yani kullanımdaki bölümler. İşte bunlara ökromatin diyoruz. Bir de kütüphanenin bodrum katında sıkıca paketlenmiş, kilitli sandıklarda duran kitaplar var. Bunlar da depodaki bölümler, yani genlerin sessiz olduğu heterokromatin. Vücudumuz neye ne zaman ihtiyacı olduğunu çok iyi biliyor. 22. Bu sayı neden mi önemli? Çünkü her sağlıklı insanda cinsiyeti belirleyen X ve Y kromozomlarının yanı sıra tam 22 çift daha kromozom var. Bunlara otozomal kromozomlar diyoruz ve vücudumuzun geri kalanı ile ilgili talimatları taşıyorlar.
Peki bu kağıt üzerindeki plan nasıl oluyor da ete kemiğe bürünüyor? Şimdi koddan gerçeğe, yani genotipten fenotipe geçiyoruz.
İşte bu ayrım çok önemli. Genotip elinizdeki kek tarifidir. Kağıtta yazanlar, malzemeler, ölçüler hepsi orada.
Fenotip ise o tarifle yapıp fırından çıkardığınız, kokusunu aldığınız, tadına baktığınız kekin ta kendisi. Ama bakın, burada bir püf noktası var. Kekin nasıl olacağını sadece tarif belirlemez, değil mi? Fırınınızın ısısı, kullandığınız malzemenin kalitesi, yani çevre koşulları da sonucu etkiler. İşte bizim için de durum tam olarak bu. Tabii bu genetik plan her zaman kusursuz bir şekilde kopyalanmıyor. Bazen yazım hataları olabiliyor. Ama hemen korkmayın çünkü koddaki her değişiklik, her varyasyon kötü bir anlama gelmiyor. Bakın, bu ikisi arasındaki fark geceyle gündüz gibi. Mutasyon tarifteki kritik bir yazım hatası gibi. Mesela bir kaşık tuz yerine bir bardak tuz yazması gibi. Sonucu tamamen bozar ve genelde bir hastalığa yol açar. Polimorfizm ise daha çok bir kelimenin farklı bir şivesi gibi. Anlamı değiştirmez, yaygındır ve zararsız bir varyasyondur. Yani biri ciddi bir hata, diğeri sadece farklı bir versiyon. Peki bu hatalar nerede oluyor? İşte bu da çok önemli. Eğer mutasyon herhangi bir vücut hücrenizde, mesela bir deri hücrenizde olursa buna somatik mutasyon diyoruz. Bu sadece sizi etkiler ve çocuklarınıza geçmez. Ama eğer bu mutasyon üreme hücrelerinizde, yani sperm veya yumurtada olursa, işte o zaman buna kalıtsal mutasyon denir ve bu bir sonraki nesle aktarılabilen bir miras haline gelebilir. Madem mirastan bahsettik, o zaman bu genetik planların nesilden nesile nasıl aktarıldığına, yani kalıtımın kurallarına bir göz atalım.
Karşınızda alel. Alel en basit haliyle bir genin farklı versiyonları demek. Mesela göz rengi genini düşünün. Bu genin kahverengi versiyonu var, mavi versiyonu var, yeşil versiyonu var. İşte bunların her biri birer alel. Ve hepimiz her bir gen için iki tane alel taşırız. Birini annemizden alırız, diğerini de babamızdan.
Baskın ya da dominant alel adından da anlaşıldığı gibi sözünü geçiren aleldir. Sadece bir tane bile olsa kendi özelliğini gösterir ve diğerini susturur. Çekinik ya da resesif alel ise daha utangaçtır. Kendi özelliğini gösterebilmesi için yanında kendisi gibi bir tane daha olması gerekir. Yani hem anneden hem de babadan aynı çekinik aleli almanız lazım ki o özellik ortaya çıksın. Ama durun, kalıtım her zaman bu kadar basit, baskın çekinik kuralına uymaz. Bazen işler çok daha karmaşık, çok daha ilginç bir hal alır. Mesela sadece X kromozomu üzerinde taşınan özellikler var. Ya da yalnızca anneden çocuğa geçen mitokondriyal kalıtım veya diyabet gibi onlarca genin ve çevrenin birlikte rol oynadığı kompleks durumlar. Genetik dünyası sürprizlerle dolu.
Bakın, bu mitokondriyal kalıtım meselesi özellikle soy bağı için inanılmaz önemli. Neden mi? Çünkü mitokondriyal DNA'nızı sadece ve sadece annenizden alırsınız, o da kendi annesinden, o da kendi annesinden.
Bu DNA neredeyse hiç değişmeden anne soyu boyunca aktarılır. Bu sayede anne tarafınızdaki atalarınızı binlerce yıl geriye kadar takip edebilirsiniz. İnanılmaz güçlü bir soy ağacı aracı, değil mi?
Şimdi sıkı durun çünkü bu kavram biraz kafa karıştırıcı ama çok ilginç. Fenokopi. Bazen tamamen çevresel bir faktör genetik bir hastalığı o kadar iyi taklit eder ki sanki kalıtsalmış gibi görünür. Mesela ailesinde genetik bir kalp hastalığı olmayan biri sırf kötü beslendiği için ailesindekilerle aynı tip kalp hastalığına yakalanabilir. İşte bu durum genetiğin kopyasını çıkaran çevre faktörüdür ve işleri epey karıştırabilir.
Ve geldik en ilginç durumlardan birine. Çimera. Adını o mitolojik yaratıktan alıyor ve gerçekten de öyle. Bu çok nadir durumda tek bir organizma, genetik olarak birbirinden tamamen farklı iki hücre grubundan oluşuyor. Nasıl mı? Gelişimin çok erken bir aşamasında iki ayrı döllenmiş yumurtanın birleşmesiyle. Sanki tek bir bedende yaşayan iki farklı birey gibi. İnanılmaz değil mi? Peki, tüm bunları öğrendikten sonra şu soruyla bitirelim. Eğer çevreniz genetik bir özelliğin adeta bir fotokopisini yaratabiliyorsa, o zaman hikayenizin ne kadarı daha en başından mürekkeple yazılmış, ne kadarı sizin tarafınızdan hala yazılmaya devam ediyor? İşte bu soru, genetik ve yaşam arasındaki o muhteşem dansın en can alıcı noktası.